Geçmişte Yunanistan NATO'nun askeri kanadından ayrılmıştı. O yıllardaki darbeci Kenan Evren bunun karşılığında hiçbir şey almadan Yunanistan'ın tekrar NATO'ya geri dönüşünün önünü açtı. Hiçbir şey almadı. Bugün de İsveç ve Finlandiya ile ilgili bir tartışma yaşıyoruz. Onların NATO'ya girişleriyle ilgili. Bir ay önce Erdoğan şöyle demişti. Ben başta olduğum sürece bu iki ülke NATO'ya giremez demişti. Bugün anlıyoruz ki yeşil ışık yakılmış. Bu iş gerçekleşecek. Şimdi sorularımız var. Muhalefetten de tık yok. Nedense. Burada konuşmayacaksa muhalefet nerede konuşacak? Sorularımız net. Karşılığında ne aldık? Bir, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni mi tanıdılar? İki, bu iki devlet terörle ilgili yasal düzenlemeler mi yaptılar? Terör örgütlerini destekleyen dernekler var. Bu dernekleri kapattılar mı? Geri istediğimiz yirmi dört terörist var. Bunları bize iade ettiler mi? Ne yapıldı? P K K'ya silah vermeyeceklerinin garantisini verdiler mi? Parlamentoları mı verdi? Sözlü mü verdiler? Hükümetler mi verdi? Kim verdi? Bunların hiçbirini bilmiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı olarak bilgi istiyorum. Memleket Partisi olarak bilgi istiyorum. Bunu kamuoyuna açıklamalısınız. Önce kabadayılık yapıp, bir ay önce kabadayılık yapıp bugün niye pes ettiniz? Yoksa seçimler yaklaştı diye üç beş kuruşa tamah mı ettiniz? Ne yaptınız? Bunu bilmek istiyoruz. Her gittiği yerde Erdoğan'a dik dur eğilme, bu millet seninle diye slogan atıyorlardı. Ya Birleşik Arap Emirlikleri'ne dik duramadın. on beş Temmuz'u bunlar finanse etti. Terör örgütlerini bunlar finanse etti dedin. Gittin, kucaklaştın. Suudi Arabistan'a katil dedin. Dosyayı teslim ettin. Mısır'a darbeci dedin. Görüşmenin yollarını arıyorsun. Terör devleti dedin İsrail'e, barıştın. NATO'ya alınmayacaklar dedin. Bugün önünü açtın. Nasıl eğilmiyorsun sen? Nasıl dik duruş bu? Vallahi ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak ben söylüyorum. Erdoğan dik dur eğilme. Bu millet seninle falan değil. Ama dik dur eğilme. Niye eğiliyorsun? Bunları öğrenmek istiyoruz. Devlet çöktü değerli arkadaşlarım. yirmi yılın sonunda devlet çöktü. Devletin gelenekleri, kuralları kalmadı. Anayasaya uymayan bir Erdoğan vardı. Erdoğan'ın anayasaya uyması yerine anayasayı Erdoğan'a uydurduk. Yine de devlet çöktü. Yani Türkiye'de artık Merkez Bankası'nın görevini Fiyat İstikrarı Komitesi yapıyor. Çocuklarımıza her gün tecavüz ediliyor. Daha dün işte Yalova'da oldu yeni bir olay. Benim memleketimde. Utanıyorum ya. Çocuklarımız, derelerimize sahip çıkmadılar. Ovalarımıza sahip çıkmadılar. Madenlerimize sahip çıkmadılar. Çocuklarımıza sahip çıkmadılar. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yeni görevini duydunuz mu?
Fırın işletmecisi. Fırın işletecek. Çocuklar fırıncı olacak. Milli Eğitim Bakanlığı da ekmek satacak. Allah akıl fikir versin bunlara, ne diyeyim? Devletin çökmesine bakın. TÜİK, TÜİK diye bir kurum yok. Türkiye Büyük Millet Meclisi çöktü arkadaşlar. Artık kararnamelerle yönetiliyor. Fırıncı Milli Eğitim Bakanlığı. Yolda kamyoncularla sohbet ettik. Servet ödüyorum diyor depoyu doldurmak için. Bir yılda dünyada petrol yüzde altmış artmış. Türkiye'de yüzde üç yüz artmış. Yüzde altmışı anlıyoruz. Savaş var. Bütün bunları anlıyoruz. Yüzde üç yüz ne? Arada yüzde iki yüz kırk fark var. Bu farkın sorumlusu Erdoğan'dır. Dünyada gıda fiyatları yüzde otuz artmış. Anladık. Bizde de yüzde otuz artsa sorun yok. Bizde yüzde doksan iki artmış. Arada altmış iki fark var. Bu fark Erdoğan'a aittir. Değerli arkadaşlarım. Dünya faiz yükseltiyor. Bütün dünya faiz yükseltiyor. Biz faiz düşürüyoruz. İktisat bilimiyle inatlaşıyor. Ne uğruna? İnadı uğruna, kibiri uğruna. Şirketleri batıracak şimdi arkadaşlar. Şimdi, şimdi büyük şirketleri batıracak. Devleti batırdı. Sırada büyük şirketler var. on beş milyon lira, dokuz yüz bin dolar sınırı. Şunlar bunlar. Akılla, bilimle, iktisatla alakası yok yaptığı işlerin. Bir kibir, bir inatlaşma. Dünyada hiç kimse bilmiyor ekonomiyi, bir tek Erdoğan biliyor. Hiç kimse bilmiyor. Amerika bilmiyor, Çin bilmiyor, Rusya bilmiyor, Almanya bilmiyor, Kanada bilmiyor. Bir tek o biliyor. Bildiğini, ben ekonomistim diyor. Ben ekonomistim demesinde bir sorun yok. Kendini ekonomist sanmasında bir sorun var. Kendi kendine dese, sadece kendini batırsa üzülmeyecek. Nas var diyor. Nas. Çiftçinin borcuna geldi mi nas yok. Öğrencinin borcuna geldi mi nas yok. KOBİ'lere geldi mi nas yok. Hepsine faizi uyguluyor. Af çıkarıyorsun öğrencilere. Okuldan atılan öğrencilere af çıkarıyorsun. Kredi borçlarına af çıkarsana. Onlara niye faiz uyguluyor? Memlekete üç A lazım. üç A. üç A. Bir akıl lazım. Akıl. Akıl. Bilim. İkincisi adalet lazım. Üçüncüsü ahlak lazım. Ahlak. Ahlak çöktü Türkiye'de. Ekonomi çöktü, tarım çöktü, eğitim çöktü, ahlak çöktü. Bir yıl içerisinde bütün kötülükler ortaya saçılacak. Öyle görüyorum. Her iki tarafta Türkiye'yi kamplaştırdılar, kutuplaştırdılar. Birbirlerinin kötülüklerinin üzerinde debeleniyorlar. Ama kötülükleri ortaya karşı mahalle çıkarmıyor. İki tane kamp var şimdi Türkiye'de. Kendi mahallesinin içindeki kötülüğü ortaya saçıyorlar. Karşı mahalleye veriyorlar. O karşı mahalle bunun üzerinde tepiniyor. Bu sefer karşı mahalle de boş durmuyor. Kendi içinden bir şey çıkartıyor, öbürüne veriyor. Yani A K P içinde çıkan bir şeyi C H P çıkarmıyor. A K P'liler kendisi çıkarıp C H P'lilere veriyor. C H P içindeki lağımı da, kötülükleri de C H P'liler çıkarıyor, A K P'ye veriyor. Dolayısıyla karşılıklı Kötülük lağımlara akıyor Türkiye'de. Türkiye'yi kutuplaştırdılar, siyah ve beyaz. Yok kardeşim, Memleket Partisi'nin buna itirazı var. Gri de vardır. Kötülük nereden gelirse gelsin karşısında olacağız. Nereden gelirse gelsin. Hiç fark etmez. Kötülüklerin karşısında olacağız biz. İktidarın ders almamak gibi bir huyu var. iki bin iki yılından beri yirmi yıldır iktidarlar. yirmi yıldır Marmaris yanıyor. yirmi yıldır yanıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Yangın çıkmayan yıl yok Marmaris'te. Geçen yıl oradaydım. Etkisini daha zor attım üstümden. Bütün o köyleri gezdim. Turgut'tan yukarıya doğru bütün o tek tek gezdim. Etkisini daha yeni atmıştık ya. Manavgat'ta. Bu sene yine yanıyor ya. Beş gün, altı gün yanıyor. Ve seyrediyoruz. Derelerimize siyanür dökülüyor. Seyrediyor hükümet. iki bin on sekizde yarıştığımız günlerde dolar dört altmıştı. on sekiz, on yedi, on altı, on sekiz geziyor şimdi. Ver yetkiyi, gör etkiyi demişti. Verdik yetkiyi, bulduk belamızı. Bu düzeni değiştireceğiz. Bu iktidar mutlaka gitmeli. Mutlaka. Ama bu muhalefet de gitmeli. Neden gitmeli biliyor musunuz? Bu muhalefet de, yalnız lütfen yandaş yazı yazmayalım. Yani bakın bir saattir iktidarı anlatıyorum. Bir dakikada muhalefeti eleştireyim. Hemen alıp muhalefeti eleştirdiğim kısma dokunma, yazmayın yani lütfen. Bir saattir muhalefet eleştiriyorum. Güçlendirilmiş parlamenter sistem diye millete yalan söylüyorlar. Güçlendirilmiş üye olmadan güçlendirilmiş parlamenter sistem olmaz. Üyeye yetki vermeden, milletvekilini güçlendirmeden parlamenter sistem güçlenmez. Milletvekillerinin hepsini genel başkanlar seçecek. Sonra da güçlendirilmiş parlamenter sistem diyeceksiniz. Geçin bu işleri siz. Geçin bu işleri. Siz güçlendirilmiş genel başkanlarsınız. Gelin örnek alın Memleket Partisi'ne. Cumhurbaşkanı adayını kim belirleyecek? Üyeler belirleyecek. Üyelerin önüne sandık koyacağız. Genel başkanı kim seçiyor? Üyeler seçiyor. Kendine güvenen biri varsa çıkar aday olur. Bu kadar basit. Üyeyi güçlendirmeden, meclisi güçlendirmeden, parlamentoyu güçlendirmeden güçlendirilmiş parlamenter sistem olmaz. yirmi yıldır bir palavrayı dinledik. Yeni bir palavraya ihtiyaç yok. Türkiye'nin üçüncü bir yola ihtiyacı var. Niye medya çökmüş durumda biliyor musunuz? Anlatayım size neden çökmüş oldu. Sayın Ümit Özdağ telefon açtı bana. Hatay'a sokmuyorlar beni, yardıma gelir misin dedi. Seve seve dedim. Seve seve. Hemen gittim evime.
Aldım çantamı. Uçak yok. Karayoluyla gideyim dedim. Arkadaşları da evine göndermiştim. Çağırdım tekrar. Bindim arabama, Hatay'a gidiyorum. Tweet attım. Yolda gidiyorum destek olmaya diye. Bir buçuk saat sonra Sayın Özdağ aradı. Valilik dedi şeyi kaldırdı. Hatay'a giriş yasağını. Ben şimdi geri dönüyorum. Madem yasak kalktıysa problem yoktur. Ben geri dönüyorum. İstersen hiç gelme. Sen de geri dön dedi. Olur dedim, ben de geri döndüm. Bunu da duyurdum. Yandaş basının haberini söylüyorum. Muharrem İnce Hatay'a gidiyordu, yoldan geri döndü. Ya bu adilik ya. Ya kusura bakmayın ya. Bu gazetecilik değil. Gerekçesini niye yazmıyorsun ya? Böyle, böyle iş olmaz arkadaşlar. Siyasetçi nasıl hırsızlık yaptıysa, yazmak sizin hakkınızsa, boynunuzun borcuysa, ama namuslu yazmak da boynunuzun borcu. Böyle yazamazsınız. Böyle bir şey yok. Kalem benim elimde, istediğim gibi yaz. Yazamazsın. Kamu görevi bu. Bu kamu görevi. Halka bilgi vermeye, doğru bilgi vermeye mecbursun. Ben nasıl çalmamaya mecbursam, sen de doğru bilgi vermeye mecbursun. Hepimiz namuslu olacağız. Öyle ama yok. Sadece siyasetçiler namus. Yok öyle bir şey. Gazeteciler de namuslu olacak. Hakimler de namuslu olacak. Polisler de namuslu olacak. Herkes namuslu olacak. Böyle başlık atılmaz. Ümit Özdağ ben dönüyorum demiş. Sen de dön demiş. Ben de dönmüşüm. Yoksa ben kararlıyım. Yola çıkmışım. Niğde otobanına girmişim. Yoldan geri döndü. Böyle yazamazsın. Değerli arkadaşlarım. Tek adamdan bıktık. Bıktık tek adamdan. Yargıç o, hakim o, polis o, öğretmen o, doktor o, Merkez Bankası Başkanı o, TÜİK Başkanı o. Şimdi yeni moda çıkardılar. Bir Cumhurbaşkanı adayı bulacaklar. Ama o Cumhurbaşkanı adayını altı parti genel başkanı yönetecekmiş. Ya Cumhurbaşkanı sizin marabanız mı? Marabanız mı yani? İki, anayasanın ilk dört maddesi tartışılmayacak. Üç, terörün her türlüsüyle mücadele edeceğiz. Dört, mavi vatana sahip çıkacağız. Bunları konuşacaksınız. Bunlar konuşmadan olmaz. Bunları konuşmadınız mı siz? Ne konuştunuz? Yemek mi yediniz siz? Değerli arkadaşlarım, kimi Erdoğan'dan kurtulacağız. Kurtulmalıyız. Hiç itirazım yok. Tarımı kim bitirdi? Ekonomiyi on üç sene kim yönetti? Ali Babacan yönetmedi mi? Suriyeliler Davutoğlu'nun döneminde gelmedi mi Türkiye'ye? Bunların sorumlulukları yok mu? Onlarla mı kurtaracağız şimdi yani? Ekonominin bu hale gelmesinde Ali Babacan'ın payı yok mu arkadaşlar? on üç sene yönetti ya. on üç sene. Devlet Planlama Teşkilatı kuracaklarmış. Ya kapatılırken altında imzaları yok mu bu arkadaşlar? Türkiye'nin yeni bir duruşa ihtiyacı var. Biz bu duruşu gösterdiğimiz için bize operasyon çekiyorlar işte.
Neden biliyor musun biz o? Çünkü tıpış tıpış oy verilecek bir aday arıyorlar. iki bin on dörtte tıpış tıpış oy vereceksiniz dedi ya. Öyle bir aday arıyorlar. Öyle bir adayı aday yaptıkları gün Memleket Partisi zirve yapacak. Bunu biliyorlar. Zirve yapacak. Atatürkçülerin partisi Memleket Partisi. Ne yapalım? Memleket Partisi'ni çökertelim. Ne yapalım? Bazılarına milletvekilliği sözü verelim, göz kırpalım, bir operasyon çekelim. Alayınız gelse bir şey yapamazsınız. Bir tek tuğla bile sökemediniz. Bir tane bile ilçe başkanı istifa etmedi. Türkiye'nin en dik duruşlu partisi. Ne yapacağını bilen bir partiyiz biz. Ne yapacağımızı biliyoruz. Bütün siyasi parti genel başkanlarına mektup yazdım. Tarım, gıda, beslenme, ekmek, su. Bu konuda sıkıntı olacak dedim önümüzdeki yıllarda. Büyük sıkıntılar geliyor. Büyük sıkıntılar. Bunlar daha bir şey değil. Ekmek on lira olacak bu gidişle. Bir rapor hazırladık. Çözüm önerisi hazırladık. Çözüm önerisi. Bütün siyasi partilere dedim ki genel başkanlarınız randevu verirse gelip raporu size sunacağım. Yeniden Refah Partisi'ne gittim. Genel başkanıyla konuştum. D S P'ye gittim. Büyük Birlik Partisi'ne gittim. Gelecek Partisi'ne gittim. Zafer Partisi'ne gittim. Randevu verdiler. Milliyetçi Hareket Partisi'ne gittim. Genel başkanları randevu verdi. Gittim, dosyayı kendim sundum. İyi Parti ve C H P genel başkanları randevu vermedi. Genel başkan yardımcınız gelsin dediler. Bizim genel başkan yardımcımızla görüşsün diye. Hay hay dedim. Hiç sorun değil. Demek ki ekmek fiyatları arkadaşları ilgilendirmiyormuş. Demek ki ya da benimle görüşmek istememişler. Olabilir. Sıkıntı yok. Kızmıyoruz, küsmüyoruz. Güvenliğe bırakın, sizi görmek istemiyoruz derlerse güvenliğe de bırakırız. Ama yine ahlak yoksunu bazıları M H P lideriyle ne görüştü diye yazdı. Onu ikna etti diye yazdı. Alçaklar, namussuzlar. Böyle konuşmak istemiyorum ama alçak bunlar. Ama bunlar alçak. Ya on dokuz partiye mektup yazmışım. Görüşmek istiyorum demiş. on dokuz parti. M H P'de bunlardan birisi. Gel görüşelim demiş. Nezaket göstermiş. Dosyayı verdim. M H P ile niye görüştün diyenler, C H P Genel Başkanı, İYİ Parti Genel Başkanı, siz niye randevu vermediniz? Ekmek sizin için önemli değil mi diye sormaları lazım.